Abim! Canım abim! Kaçırıldın sandık, çok korktuk.
Ağam! En çok meraklardan ben ettim ya seni canım.
Çekil abla ya, çekil. Ah, asıl ben seni çok merak ettim ağam.
Hadi be oradan. Ağam, en çok ben merak ettim.
Ya Ayşe çekil. Ben öyle kolay bir lokma mıyım? Beni kaçıracak adam daha anasından doğmadı. Ben kaçırılacak bir enik miyim?
Estağfurullah ağam. Enik değilsin tabii ama kendine kaçıracak bir enik bulmuşsun galiba.
Kız mı kaçırdın sen ağam?
Uy! Hem de kendi kızın ortalarda yok iken.
Yok ya ben değil, Baran kaçırdı, Baran.
Ne?
Evet, ben kaçırdım. Hem de eniştemin gözleri önünde. Ne de olsa ben kız kaçırabilecek bir delikanlıyım.
Ha bir de marifetmiş gibi böbürleniyorsun değil mi?
Hala! Ya seni kaçırdım dedi. Bizim Elzem abladır ya.
Kız benim çok şükür.
Cevani abla, Cevani.
Başı, başı de. Kız senin bu halin ne? En son gördüğümde belin kaşık kadardı.
Tabii tabii.
Kan! Yere gire hamileyim ben abla, o yüzden ha.
Abo kız, Allah analı babalı büyütsün, gönendirsin inşallah. Darısı da bana olur inşallah.
He, inşallah.
Oh, İnşallah, inşallah abla. Haydi gel biz içeri girelim.
İyi hadi.
Müteber abla.
He.
Hayırlı olsun valla nur topu gibi bir gelinin oldu sanırsın.
Şirin, benim kızım.
Baba ne oluyor burada?
Şirin! Şirin'im!
Neredesin sen ya?
Şirin'im! Şirin'im!
Baran indir
Şirin'im. Lan dur!
Da dayı, dayı!
Ya indirsene oğlum kızımı benim. Lan başı döndü kızım, bayılacak neredeyse.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Ben birdenbire Şirin'imi karşımda görünce ne yaptığımı bilmedim.
Bu ne, ne oluyor burada? Bir anlatır mısınız artık?
Ya kızım asıl sen anlat, sen nasıl kurtuldun?
Nereden kurtuldum?
Kız nereden olacak? Kaçırıldığın yerden.
Kaçırıldığım yerden mi? Kim kaçırmış ki beni?
Dolanlar. Hem seni hem abimi kaçırdılar.
Beni de Şirin'i kaçırdılar.
Yok ya ne kaçırılması? Ben sadece belki biraz alışverişi fazla kaçırmış olabilirim. Bu kadar.
Ne?
Ben saatlerdir mağaza mağaza alışveriş yapıyorum.
Allah Allah. Ne yani kimse kimseyi kaçırmadı mı şimdi?
Vallahi mevcudumuz tamam abi. Eksiğimiz yok.
Ya kimseyi kaçırmamış ya bu yalancı dolancılar.
Ya vallahi bu dolan aşireti var ya. Kolpacı çıktı biliyor musun? Ya Şirin'i kaçırmamışlar. E beni de kaçırmadıklarına göre bunlar kesin aklını kaçırdı.
Ya baba tamam onlar aklını kaçırdı da biz ne yapacağız şimdi? Yani Elzem bacıyı boşu boşuna mı kaçırdık?
Elzem kim ya?
Ya, geç kızım geç. Geç içeri. Geç anan gel anlatır sana kim olduğunu geç. Bir daha da bu kadar geç kalma. Ortalık karıştı senin yüzünden. Yürü. Ben şu Boran'ı bir arayayım da bir haddini bildireyim ona.
Yürü.
Kız! Nazgül! Niye yalnız bıraktın Elzem'i? Ve başında duraydın ha, şimdi kaçıp gider başımızı belaya sokar ha.
Ha, ana vallahi hiç kaçacak gibi durmuyor. Sanki kaçırılmak Tanrı'dan tek dileğiymiş gibi davranıyor. Neyse suyumu içip gideceğim zaten yanına.
O nasıl laf kız öyle? Yani kız kaçırılmak mı isteymiş?
Ha vallahi yani man öyle geldi. Öyle mutlu görünüyor. Sanırsam Baran Halo yeni bir ünzile vakasıyla karşı karşıya. Evet.
Kız Eltoş saçmalama Allah sen ya. Hangi kız kaçırılmak ister ki?
Lafa bak hele lafa bak. Tok acın halından ne anlar? O kızın halından bir ben anlarım anca ben.
Selam herkese.
Cici kız.
Şirin! Anne! Ay kurban oldum sen benim benim annem benim damlası damlası benim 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 tatlım benim. Sen nerelerdeydin annem sen iyi kurban oldum.
Anne! Anne dur be, dur be. Anne! Dur be bak. Bak kanlı canlı buradayım.
Oh şükürler olsun. He, şükürler olsun Şirin, şükürler olsun. Ay. Ee, peki bir şey soracağım ben sana. Nasıl oldu da seni saldılar ki ha?
Ya ben kaçırılmadım ki, ben sadece alışverişe çıkmıştım.
Ne?
Yok anam yok. Ben bu konakta olanları hiçbir zaman anlayamayacağım be ya.
Ben de.
Kız şimdi sen kaçırılmadın yani.
Tövbe.
Ne oldu Nazgül, niye şaşırdın acaba?
Ne mi oldu? İşte bu oldu. Senin yüzünden Baran Halo başka bir kızı boşu boşuna kaçırdı Siti kız.
Ne? Baran kız mı kaçırdı?
He. Boran Dolan'ın bacısını kaçırdı.
Nasıl kaçırdı ya?
Arabayla.
Neyse ben gideyim de Elzem ablaya haber vereyim. Artık Elzem değil buradan gidebilirsin diye. <laughs>
Ya vallahi iyice sersemledim. Biriniz bana ne olur anlatın ya. Neler oluyor burada?
Ah gel güzel kızım gel. Gel ben sana anlatacağım Şirinciğim. Şimdi Baran bu Elzem denen kızı tut sen. Elzem de şey dolan, yalan dolan bir tane adam varmış.
Evet. Şirinimiz kaçırılmadığına, başımız artık rahat olduğuna göre gelelim size. Ayağa kalk!
Allah, ben bu bakışı biliyorum ha. Babam yine ne kabahat işledik, ne oldu?
E haydi. E haydi gidin. Bir an önce çıkarın üstünüzdeki şu kıyafetleri. Çabuk.
Niye ki ne ya? Ya benim abim, hani ben akıldan dolayı askere gidemediğimden içimde kaldıydı bu kıyafet.
İyi diyorsun Müsellim de o kıyafet değil, o bir üniforma. Öyle içimde kaldı diye giyilebilecek bir kıyafet değil. O üzerinde ay yıldız olan bir şehadet kefeni. Onu herkesler giyemez, herkesler taşıyamaz. Şu anda vatanları için gözlerini kırpmadan şehit olmaya hazır yiğitlerin hakkıdır o üniforma. Başka kimsenin değil.
Doğru diyorsun benim babam. Allah canımı alsın ki bu üniformayı giyer giymez keşke dedim. Keşke terörist olmayaydım da şimdi cephede o aslan Mehmetçiklerle omuz omuza verip vatanımı koruyabileydim dedim. İçim cız etti.
Etmesin benim yeğenim. Etmesin. Gel seninle el ele vererek gidip gönüllü katılak orduya.
Gidek amca.
Heh.
Ben de gelirim sizinle.
Ben de!
Ben de!
Helal olsun lan size. Helal olsun benim yiğitlerim. Benim oğullarıma da, kardeşlerime de ha bu yakışırdı işte. Şimdi ordudan bir seferberlik emri gelse hiç durmam. Hepinizden önce ben koşar giderim şehadete. E haydi. Çıkarın üstünüzden şu kutsal emanetleri de gidin üstünüzü başınızı değiştirin. Vatan emin ellerde. De haydi. Aferin.
Şimdi gelelim sana Boran Dolan.
Allah'ım ben kör topal bir kocaya razıyken sen bana Çukurova'nın en yakışıklı delikanlısını nasip ettin ya. Şükürler olsun sana ya Rabbim. Amin. Ve Rabbil amin ya Rabbim.
Kız! Elzem abla, gözün aydın.
Kız ne oldu, abim mi geldi?
Ay yok, gelmesine gerek kalmadı.
Kız abimsiz mi yapacağız düğünü?
Düğün?
He?
Ay yok, düğün müğün yapmayacağız.
Ee, iyi. Ben nikaha da razıyım.
Razısın?
He ama bak Nazgül, fotoğraf önemli ha. Fotoğraf çekilecek biliyorsun, nikah fotoğrafı böyle biz Baran'a çimlere yatacağız. Baran böyle beni arkamda tutacak, kavrayacak.
Ha. Ya kızım ne saçmalıyorsun Allah'ı seversen ya. Düğün yok, nikah yok, fotoğraf hiç yok. Artık özgürsün, evlenmeyeceksin.
Kız evlenmeyecekse bu adam beni neye kaçırdı ha?
E yanlışlıkla.
Kız yanlışlıkla kız kaçırıldı. Nerede görülmüş ha? Bile isteye kaçırdı işte beni.
Ya tamam kaçırdı ama niye kaçırdı? Evlenmek için değil. Rehin olasın diye kaçırdı. Ya bak baştan anlatayım sana. Şimdi bizim Boran halı o abin. Bizi Şirin'i kaçırdı sandık tamam. Baran da Şirin'in intikamını almak için, onu kurtarmak için seni kaçırdı. Yani yanlışlıkla çünkü Şirin kaçırılmamış meğersem.
Kız Nazgül sen iyice manyadın ha. Kız bu adam benim evime geldi. Odama girdi. Böyle ağzımı tuttu. Çok çaresizim dedi. Ellerimi tuttu bana evlenme teklif etti. Nazgül! Bu düpedüz evlenme teklifiydi. Ama fişek mi atsaydı? Yaratıcı olun biraz canım.
Ay kız sen sevdalandın yoksam yok.
He. Sevdalandım vallahi.
Aa, yandık kine yandık.
Kız, öyle bir yandık ki Baran'la aşk ateşinde yandık biz. O da gereğini yapacak artık.
Gereği.
Evlenecek benimle. Evlenecek! Evlenecek! Evlenmezse kaçıracak. Gerçi kaçırdı ama.
Uy Allah canın almaya. Kızım senin aklın başındadır. Ben sana ne diyorum, adamın sevdalısı var. Onu kaçırdıklarını sandıkları için seni kaçırdı.
Kız, ben de onu diyorum ya. İşte onun yavuklusunu kaçırdılar. O da başka aşklara yelken açtı. Hiç mi film izlemiyorsun cahil?
Uy baba çıkasan.
Ee, Faşmalama tolasan.
Katar hamına gelesin.
Yere giresin.
Parça tiki olasın.
Boyun böyle kala.
Allah canın almaya.
Töremeyesin.
Sen bizi pokandan geçende bir pankadan başa neden başı çın çıkır. Yok.
Uş.
İğrenç insan.
İh.
Ailenin yüz karası.
Kuzulu kurt. Hanek. Kız Nazgül, fotoğraf olacak değil mi?
Ha işte gene arıyor. Boyun altında kalasıca.
Evet Kalender Ağa. Yaşadığın şoku atlatabildiysen kaldığımız yerden devam edelim mi?
Konuşacak bir şey yok. Yapılacak olan belli. Sen bana gelinimle dünürümü vereceksin. Ben de sana bunun karşılığında bacını.
Takas diyorsun yani.
Ha, takas diyorum.
E takas mantıklı. Ama böylesi değil. Öbür türlü. Dünürünle gelini görmek istiyorsan kızları takas edeceğiz.
Ne dedin sen? Ne, ne, ne kızlar lan?
Anlamazlıktan gelme Kalender Ağa. Sen kızın Şirin'i kardeşime vereceksin, ben de bacımı sana vereceğim.
Bacını bana mı vereceksin?
Nasıl bacımı kaçırdıysanız öyle gelin etmesini bileceksiniz.
Ya Boran Dolan, senin bacını ben kaçırmadım ki ne? Baran kaçırdı.
Ben anlamam. Kim kaçırdıysa o kıyacak nikahı.
Ya Boran Dolan. Kaçıran yabancı değil ki, sizin akrabanız. Baran Duran, anlamıyor musun? O sebeple bu kaçırma, kız kaçırma saylanmaz.
Bak Kalender Ağa, ben teklifimi yaptım. Eğer kabul etmezsen ne dünürünü ne de gelinini bir daha asla göremezsin.
Ne diyorsun lan sen? Burası dağ başı mı? Sen nasıl benim dünürümle gelinime el koyuyorsun?
Vallahi ben önceden uyarımı yaptım. Eğer teklifimi kabul etmezsen ya da polise, jandarmaya haber verirsen sabaha kalmaz görürsün gelininle dünürünü. Yalnız dirilerini değil, ölülerini.
Bana bak, sen beni tehdit mi ediyorsun?
Dediğimi yaptığımda görürsün nasıl sözümün eri olduğumu.
Hemen kapatmasaydınız keşke.
Adamın ettiği lafa bak. Dediğini yapmazsam gösterecekmiş bana sözünün eri olduğunu. Ulan sen kimsin de sözün ne ola ki dümbük?
Of. Abi hayırdır, kimmiş o dümbük mümbük?
Boran ya, Boran Dolan.
Ne? Ya Allah Allah.
Evet.
Ne, ne diyor baba?
Ne oldu benim oğlum? Ne diyor o yılan yine?
Ya babam ne derlerse desinler. Zaten bu Dolanların on lafından dokuzu yalan biri Şabalı değil mi?
Değilmiş benim kardeşim, değilmiş.
Değil miymiş? Na, nasıl yani ya?
Hakikaten hanemize sızmışlar da ondan.
Yok benim babam, herkesler burada. Kimseyi kaçırmamışlar bizden.
Ya bir düşünün hele. Kimler eksik bu hanede bir düşünün, eksik var.
Ha ben buradayım.
Düşünüyorum.
Yok benim babam, herkesler burada işte.
Emin misin Kaan Efendi?
Ya baba bir Hazarlar yok. Onların da nerede olduğu belli. Hazar Ukrayna'da, Bella ile Kamil Bey abi de Portokal'da.
Al portakalda. O Boran Ağa denilen adam benim gelinimle dünürümü kaçırmış onun elinde.
Ne?
Ne? Ya!
Tüh ya. Adamın da günahını aldık yalancı dolancı falan diye. Adam hakikaten de insan kaçakçısıymış. Çok ayıp ettik ha.
Ne edeceğiz şimdi baba?
Tepelerine çökeceğiz ya gidip.
Hakikat yeni amcam doğru diyor. Gidelim tepelerine binelim o zaman.
Gidelim ağızlarını burunlarını kıralım. Benim yıllar sonra bulduğum abimin gelinini dünürünü şey yapacak, rehin alacaklar. Ben burada duracağım mı ya?
Doğru diyorsun benim kardeşim, doğru diyorsun. Gidelim de nereye gidecek? Ne yerlerini biliyoruz, ne izlerini bulabiliyoruz. Ya tutmuş bir de utanmadan bana ne diyor biliyor musunuz?
Ne?
Takas edecek onları, takas.
Takas mı? O neyin takasıymış öyle?
Ben şimdi onun kardeşine verecekmişim. Elzemi de kendime alacakmışım. Bak dümbüye.
Ne? Yok canım ya, olur öyle şey ya. Ya senin kızın yaşında o.
Apır sapır konuşma Müsellim. Bana değil. Kızı kaçırana diyor.
Ha iyi. Ne?
E, bir dakika, bir dakika. Kim kaçırdıysa ona derken ha?
Yani sana diyor Baran, sana sana.
Yok yok abicim, şimdi ben diyorum ki...
Bir dakika müsaade eder misin? Kimse bir şey demesin. Kimse bir şey demesin. Çünkü ben dayanamayacağım. Ben müsaade ederseniz bayılacağım.
Abo!
Hayda daha baskına gitmeden bir adam eksildi ya. Vallahi üstümüze nazar var ha.
Dur bakayım amca.
Bak öldü mü ne yaptı? Hızlı düştü.
Dayı. Hı? Dayı.
Aha.
Hakikat bayılmış ha.
Bir bu eksikti.
Kim arıyor baba? Yine o Boran gevşeği mi?
Yok, Hazar arıyor, Hazar.
Aman benim oğlum sakın bir şey belli etme. Gurbet elde çocuk kendi kendini yiyip bitirir ha.
Benim babam belayı bulamadı bu. Ondan beni arıyor. Yoksa bu durup dururken beni aramaz ki ne köfte olur.
İyi baba hadi aç aç.
Yok ben açamam, sen aç.
Ben, ben niye açıyorum?
Çünkü sen çok iyi yalan söylüyorsun.
Ben.
Hadi uydur bir şeyler.
Ben.
Evet al al al. Alsana oğlum.
Bir, bir deneyeyim bari.
Hadi hadi. Barrana basma. Basma üstüne yavaş.
Alo. Hazar benim kardeşim ne yapıyorsun? He? Babam şimdi müsait değil oğlum. Ya sen babamı falan boş ver. Ukrayna nasıl seni yaramaz ha?
Ya abi bırak Ukrayna'yı falan. Bella ile Kamil babamın telefonları hala kapalı. Ama uçağın da inmiş olması gerekiyordu. Siz hiç konuştunuz mu?
Konuştuk tabii oğlum, konuşmaz olur muyuz? Bella şey yapacaktı, o popitosunu gezmeye çıkaracaktı, evet.
Ya Bella telefonunu yanından ayırmaz ki.
E, şarjı bitmiştir oğlum. Ha bak biz konuştuğumuzda dedi, bana demi dediydi. Şey şarjım bitiyor abi falan dediydi. Şimdi hatırladım bak, evet.
Allah Allah. Powerbank'i de yanındaydı.
E, ne bileyim oğlum, hem şarjı bitmiştir hem de o dediğin şey bitmiştir. Hem de çekmiyordur işte, Allah Allah. Ayrıyetten o Kamil Bey abi yok mu? O da kesin otelde unutmuştur telefonunu ha. Yaşlılık falan işte biliyorsun oğlum. Şey yapma yani ha.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii, başka ne diyeceğim? Sen bunları boş ver zaten oğlum ya. Sen portakallara konsantre ol. Evet.
Tamam o zaman bak eğer konuşursanız falan bana mutlaka haber verin, tamam mı?
Tabii veririz oğlum, Allah Allah. Niye vermeyelim ki? Ha, niye vermeyelim? Sen beni tutma zaten şimdi Hazar. Hadi benim işim gücüm var. Hadi öpüyorum canım. Selametle. Haydi.
İyi hadi Allah'a emanet.
Of Allah'ım sen günah yazma ya.
Maşallah abi ya, yine tek ayak üstünde kırk tane yalan söyledin ha.
Ne oldu Kaan? Sana inandı mı? Şüphelenmedi değil mi?
Vallahi inanmasına inandı benim babam da. Benim bildiğim Hazar bir iki saat daha karısına ulaşamazsa portakal mortakal dinlemez, direkt basar gider Portekiz'e ha.
Doğru diyorsun. Allah'ıma kitabıma gider bu, gider.
Gitmem. Elzeme damat gitmem.
Baran, sen hala burada mısın oğlum? De haydi götürün şunu, götürün daha fazla tepemiz nasıl attırmadan.
Haydi amcalarım ben. Çevir, çevir. Tarafına tut, kafayı tut da kafa düşüyor.
Gel, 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 gel.
Hoppa. Allah.
Nazar var, vallahi nazar var ya.
Haydi.
Tut, tut. Oy, oy, oy. Oy, kaldır, kaldır, kaldır. Düşecek şey olmaz amca.
Yavaş. Oo, ayılmıyor ya bu. Ya azıcık daha mı kolonya dökeydik?
Ya abla yok artık ya. Zaten bütün kolonya üstüne boca ettik.
Ya ben iyice korkmaya başladım. Ya başını bir yere çarptıysa? Ya beyin kanaması falan geçiriyorsa şu an?
Abimde beyin mi var ki kanama geçirsin?
Kız vallahi etlerini çimdiririm ha. Sen iyice arsız oldun ha.
Ya niye? Yalan mı konuşuyorum ben? Ya azıcık aklı olan gidip de dolanların kızını hiç kaçırır mı?
Kız o Baran'ın akılsızlığından değil. Anda şu kızın oynaklığında.
Ya benimle ne ilgisi var?
He, seninle ne ilgisi var? Sen benim kardeşimin aklını aldın, başını derde soktun. Ya senin yüzünden benim kardeşim kız kaçırıcısı oldu. Oynak cincik.
Benimle hiçbir ilgisi yok. Baran ne yapıyorsa kendi deliliğinden yapıyor. Benim günahım yok ya. Baran.
Kardeşim, kardeşim kendine geldin mi? Ha, kurban olayım, geldin mi?
Deliyim ben, aşkımdan deliyim.
Kardeşim, kendine geldin mi?
Bacı, ben Tahtemin Şirin'imin sesini mi duydum?
Bak buradayım.
Şirinim. Abo kurban olayım ben sana. Bir kabus görmüşüm. Göğe dolanlar seni kaçırıyor, tamam mı? Yani ben öyle sanıyorum. Ben de gidiyorum dolanların bacısını kaçırıyorum. Sonra güya bizi zorla evlendiriyorlarmış. Abo.
Ya ne kabusu abi ya? Kabus mabus değildi onlar.
Sus kız. He gülüm doğru diyorsun. Kabus mabus değildi. Karabasan Allah'ıma karabasan.
Neye sustun? Siz niye öyle bakıyorsunuz? Ya bir şey deyin. Hadi kabustu deyin, gerçek değildi deyin. Şirin'im, gerçek değildi de. Kabustu de. Ya bir şey desenize!
Ya diyemeyiz Baran, diyemeyiz. Çünkü hepsi gerçekti.
Yok yok, en iyisi bak. Bak.
Baran? Ya, ya Baran, ayıl ayıl. Ya koklatalım.